Merhaba. Bugün bir soru üstünde konuşmaya geldim. Anne olmaya hazır mıyım sorusu. Hayatta bazı sorular vardır. Bu soruları sadece kendinize sorabilirsiniz. Sadece kendinizden aldığınız cevaplara güvenebilirsiniz. Ve aslında cevap sorunun içinde gizlidir. Anne olmaya hazır mıyım sorusu öyle bir soru bence. Kime sorarsanız sorun, ne cevap alırsanız alın, aldığınız cevaplara güvenemezsiniz, inanamazsınız. Bu soruyu kendinize sormanız ve kendinizden cevap almanız gerekir. Kendi yolculuğumda, annelik yolculuğumda çok önemli bir yere sahipti bu soru. Anne olmadan önce anne olmaya hazır mıyım diye kendime çok sordum, çok düşündüm. Tabii ki kendimden başkalarına da sordum, itiraf ediyorum. Ama kime sorarsanız sorun, yüksek ihtimalle kendi verdiğiniz cevap kadar içinize sinmeyecektir. Hiç fark etmez, olumlu ya da olumsuz cevap alacak olmanız. Tabii ki hazırsın, mükemmel bir anne olacaksın diyen de sizin için bir şey ifade etmiyor. Hayır ya, bir dakika, gençliğinin, kariyerinin, şuyun buyun zirvesindesin, çocukla baltalanacak zaman mı şimdi denmesi de hiçbir anlam ifade etmiyor. En azından benim için böyle oldu. Peki bu soruyu insan kendine ne zaman soruyor dersiniz? Evet, şunu fark ettim ki aslında hazır olduğunda soruyor. Zaten hazır olduğunda geliyor o soru. En büyük yanılgılarımızdan biri bence şu, hazır olmayı bir tamamlanmışlık hali zannetmemiz. Böyle önümüze bir checklist alıyoruz, kafamızda bazı maddeleri listeliyoruz. Şunlar, şunlar, şunlar olursa okey, ben anne olmaya hazırım diyoruz belki. Aslında böyle bir şey yok. Hayatta sahip olduğunuz tüm kimlikleri düşünün. En başta bir insanız. İnsan olmaya hazır mıydık? Doğarken rızamız alındı mı? Sonra kadınız. Kadın olmaya hazır mıydık? Hazır hissettik mi kendimizi? Fikrimiz alındı mı? Evlat olduk. Evlat olmaya hazır mıydık? Öğrenci olduk. Aa. Okulları bitirdik, meslek sahibi olduk. O ünvanlara hazır mıydık? Ve aslında tüm bu rollerin içinde o hazır olma kavramı işin içine girdiğinde şunu fark etmiş olmamız lazım. Rızasızlık, endişe, korku ve hatta bazen itiraz. Hepsini bir arada getiriyor bu hazır olma durumu. Bunlar iç içe ise anlayın ki bir şeye hazırsınız. Bir şeylerden korkuyorsanız, bir dakika ya bu konuda benim fikrim alınmadı ki diyorsanız ama kendinizi bir yandan da o durumun içinde buluyorsanız işte hayat size şunu kanıtlamak istiyor. Siz o olmaya hazırsınız. O Kısmını artık şey yapın, doldurun yani. Benim için, benim hikayem için en basit olarak anlatılacak şekilde doğduğumuz andan itibaren insan olmak, sonra cinsiyetimizle gelen roller, sonra okul, meslek vesaire diye gidiyor. Eş olmak belki bunun bir parçası. Nasıl tüm bunların en başında ay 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 olacak mı olmayacak mı nasıl olacak acaba doğru mu yanlış mı bir dakika çok yoruldum şu an konforlu değilim bu durumun içinde bu rolün içinde diyorsak işte o bizim hazır olduğumuzun hem göstergesi hem de ilk aşamaları. Hayatta her şey böyle. Aslında hayatta bizi bulan, bizim başımıza gelen her şeye hazırız. Özgür iradeye olan inancımı, görüşümü daha önce paylaşmıştım sizle. Bu konularda çok, bütün gençliğim felsefe okuyarak geçti. Bu konularda hakikaten böyle fazlaca düşündüm ve hazır olmanın artık bahsettiğim gibi bir olmuşluk hali, bir tamamlanmışlık hali olduğuna olan inancım ortadan kayboldu. Biraz konu üstünde düşünürseniz belki benle aynı yere varırsınız diye düşünüyorum. Öte yandan anne olmaya hazır mıyım sorusu aklınızın ucundan geçmemiş bile olabilir. O zaman bu video bizi nasıl buluşturdu diye de bir düşünüp evrenden acaba size bir mesaj mı var diye de yorumlamanızı isterim. Bu da beni çok sevindirir. Dediğim gibi sorunun cevabı kendi içinde olan bir soru bu. Aklınıza gelen her şeyi lütfen, endişe olabilir, korku olabilir, soru olabilir, tamamlanmasını beklediğiniz bir şeyler olabilir. Olur, hallolur. Bu soru benim aklıma geldiyse ben anne olmaya hazırım diye yorumlayın. Bu kadar romantik açıklamadan sonra tabii ki bir de dünyevi meselelere gelelim. Ben anne olmaya hazır mıyım diye düşündüğümde önüme ne engeller koydum kafamdan? Hangi olaylar olduktan bittikten sonra, hangi işler tamamlandıktan sonra, hangi ünvanlar kazanıldıktan sonra kendimi anne olmaya daha hazır hissedecektim diye düşünmedim mi? Elbette düşündüm. Benim için en başta iki temel kritik nokta vardı. Birincisi, ben bir çocuğun istenmesi olayına çok takığım. Yani plansız bir gebeliktense, kazayla yapılmış bir çocuktansa annenin enerjisel olarak yavrum ben seni bekliyorum duygusunda olması diyelim. Yani hakikaten gebeliği planlaması özetle. Burayı çok uzatmaya gerek yok. Bu benim için çok önemliydi ve yaşayacağım anneliğin plansız bir hamilelikten öte kesinlikle istenen, üstüne düşünülmüş, karar verilen bir çocuk olmasını çok istiyordum. Bunun temelleri çok duygusal, kendi büyüme vakitlerime, kendi çocukluğuma dayanıyor. Biraz gözlemlediğim şeylere dayanıyor. Biraz işte çocuk her şeyi anne karnında hisseder kısmına, bu konuda okuduğum, duyduğum şeylere dayanıyor. Bu arada gerçekliği kanıtlanamayacak her şeye bakışımı biliyorsunuz az çok, bilmiyorsanız da söyleyeyim. Her bilgiye biraz eleştirel bakıyorum. Çocuk bizi anne karnında duyar, daha karnınıza düşmeden sizin onu isteyip istemediğinizi hisseder gibi şeyler var. Ben bunların asla kanıtlanamayacağını düşünüyorum ama bir yandan da inanmayı tercih ediyorum. Dolayısıyla benim için ilk konu buydu. Planlamak istiyordum bu süreci. Bunun nasip olabileceği bir dönemde anne olmaya karar verdim. İlki bu. İkincisi çocuğa kimin bakacağı, bunu çok fazla takmıştım ve ben çalışan bir anne olarak çocukla ben ilgilenemeyeceksem, onun büyüdüğünü kaçıracaksam o zaman çocuk yapmanın ne anlamı var diye bakıyordum. Yine şansıma ki uzaktan çalıştığım ve ağırlıklı olarak evde olduğum, yani çocuğumun yanımda büyüyebileceği bir dönemde anne olmak bana nasip oldu. Bunlar benim takıntılarımdı diyeyim. Çünkü gerçekten anne olduktan sonra artık bunların da bir önemi olmadığını düşünüyorum. Çocuğa kim bakmış? İşte planlı bir gebelik mi olmuş, plansız bir gebelik mi olmuş? Çalışmış mısınız annelik süresince, işte çalışmamış mısınız vesaire. Çünkü hayatta her şey normal, her şey bizim için. Bir senaryoyu diğerinden daha iyi zannederek çok büyük yanılgılara sürükleniyoruz. Yani çocuğa bu kadar ben bakmak isterken dönem dönem kendime bir dakika ya, ben bu çocuğa acaba birincil bakım veren ben olmasa mıydım diye düşünürken de buldum. Sosyal hayatımda ve iş hayatımda bir şeyleri aksadıkça. Yani her şey bizim için diyeceğim ve aslında çok büyük bir buzdağı annelik. İşin içine girmeden, o çocuk karnınıza düşmeden ve o çocuk dünyaya gözlerini açmadan annelik duygusuyla sadece kendi dünyanızda baş başasınız. Çok büyük savaşlar verdiğinizi, çok büyük çıkarımlar yaptığınızı zannediyorsunuz kendi kendinizle olan konuşmalarınızda. Ama anne olduktan sonra anlıyorsunuz ki bir dakika, bu gerçekten buzdağının görünen kısmıymış ve görünmeyen hikayede çok büyük güzel şeyler var. İşte o güzel şeyleri görmeye, yani kelimeler yetmez, o güzel şeyleri görmek için her şeye değer, öyle bağlayalım. Ve hep söylediğim, genel olarak videolarımda da duyduğunuz, benim bakış açımı da şekillendiren, içinde bulunduğum sosyoekonomik çevredeki bireyler de genelde bu düşüncede olduğu için çok fazla üstünü çizmek istediğim, üstünü çizmek, altını çizmek, işte vurgulamak istediğim bir şey var. Ben anneliğin saçını süpürge etmek olarak yorumlanmasına, uykusuz kaldık, kendimizden çok verdik, çok çilekeşiz vesaire şeklinde anlatılmasına gıcık oluyorum. Bunu her fırsatta söyleyeceğim.
Bu annelik hikayeleri, yani kafamızdaki her terim olduğu gibi annelikte duyarak, gözlemleyerek şekilleniyor yaşamadan önce. Ve biz bu terimlerle dolu bir hikayenin içine doğduğumuzda anne olarak ister istemez kendimizi o duyduğumuz şeylerle ifade etmeye başlıyoruz. Ben çok samimi söylüyorum, çevreden çok daha gerçekçi, çok daha annelerin o kalbinde hissettiği sıcaklığı güzelce tanımlayan, her biri eşsiz olan annelik hikayelerini böyle daha coşkulu coşkulu duymak istiyorum. Bir kesim de gerçekten şunu savunuyor: annelik kutsal değildir, annelik abartıldığı kadar şahane bir şey değildir. Ben buna kesinlikle katılıyorum. Kutsal teriminden hiç haz etmiyorum. Annelik kutsalsa dünyadaki her şey kutsaldır ya da annelik de dünyadaki her şey kadar sıradandır. Burada tanımlara, terimlere, sıfatlara takılmayalım ama gerçekten ama her anne eşsiz bir yolculuk yaşıyor. Ve bu eşsiz yolculuk anlatmaya değer, hangi kelimelerle anlatılacağını düşünmeye değer. Yorulduk, desteksiz kaldık, uykusuz kaldık. Doğum çok zordu, çocuk büyüdükçe derdi de büyüdü. Özel okul kaç para haberin var mı? Herkes anne baba olmamalı. İşte ehliyet alırken bile sınava giriyorsun, anne baba olurken sınava girmiyorsun gibi. Bence burada ağır konuşacağım ama çocuk düşmanlığını tetikleyen cümleler duymaktan son derece rahatsızım. O yüzden en sonunda tekrar diyeceğim o ki anne olmaya hazır mıyım diye kendinize sorduğunuzda bu cümleler geliyorsa kulağınıza, aklınıza, beyninizin içine bir yerlere bir durun bakın, o cümle sizin cümleniz mi? Yoksa Ayşe'nin, Fatma'nın, Ali'nin, Veli'nin, komşunun, akrabanın, müdürünüzün, iş yerindeki çalışma arkadaşınızın, okuldaki sıra arkadaşınızın, kardeşinizin vesaire cümlesi mi? Bir filmden mi duydunuz? Çok beğendiğiniz bir influencer'ın annelik hikayesi mi öyleydi? Bir durun. Annelik sizin hayatınızı sınırlamak zorunda değil. Annelik sizi uykusuz bırakmak zorunda değil. Annelik bir dakika şimdi benim hayatım durdu ve çocuğumun hayatı başlıyor demek değil. Kitaplarda okuduğumuz her şeyi muhteşem bir şekilde yapmaya çalışmak değil. Ben neler okudum? Wow, tuvalet iletişimi yapacaktım, çocuğa bez bağlamayacaktım, 6. ayda yatağını ayıracaktım, ilk senede odasını ayıracaktım vesaire. Hikaye yaşamaya başladıktan sonra diyorsunuz ki bir dakika, o sizin anlattığınız hikaye, bu da benim hikayem. Ben anne olmaya hazırım, anneyim ve anneliği böyle yaşıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım en sonunda konudan çok sapmamışımdır. Bu konuda siz de kafa yorduysanız, anneliğe hazır olup olmadığınızı sorguladığınız bir dönemdeyseniz, cevapları arıyorsanız ya da cevapları çoktan bulduysanız lütfen yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.